Sıcak suyu hazırlayın denir doğum sahnelerinde, o evdeki doğumlarda. Aslında kadınlar yüzyıllardır suyu ve onun termal etkisini doğumlarında kullanmışlar. Suyun tarihçesine baktığınız zaman insanlıkla beraber başlıyor. Baktığınız zaman aslında vücudumuzun zaten %60'ı su. Hatta doğduğumuzda çok daha fazlası bebeklerde sudan oluşuyoruz zaten. Oluşumumuz da suda. Bazı meslektaşlarım şunu söylüyorlar. Ya biz kara canlılarıyız, suda niye doğum yapıyoruz? Ama biz suda oluşuyoruz. Anne karnına girdiğimiz andan itibaren biz suyun içerisindeyiz ve doğum anımıza kadar nefes almıyoruz. Annemizin bize sağladığı oksijenle suyun içerisinde gelişimimizi tamamlıyoruz ve sudan suya geçiş doğumlarda aslında bebek için de sürecin daha yumuşak bir hali gibi. Ve suyla zaten bu kadar haşır neşir olan ve suya bağımlı olan insanın doğum gibi en önemli fizyolojik olaylarından birisinde de suyun kullanılması çok yeni bir şey değil aslında. Tarihçesine baktığımız zaman Nil kıyısında suya doğum yapan pek çok kadın tasviri var Mısır'da. Hawaii yerlilerine baktığımız zaman doğum yapan kadınlar yanlarında birkaç doğum yardımcısı kadınla, ebeyle beraber dağa doğru tırmanıyorlarmış. Biliyorsunuz orada yanar dağlar var ve onların yanında sıcak krater gölleri var. Bu krater göllerinin içerisine girip o sıcak suyun içerisinde gevşeyerek doğum yapıyorlarmış. Bizde de hatırlayın film sahnelerini, hep böyle bir sıcak suyu hazırlayın denir doğum sahnelerinde, o evdeki doğumlarda. Aslında kadınlar yüzyıllardır suyu ve onun termal etkisini doğumlarında kullanmışlar. Tabii ki bunun bir güvenli hale gelmesi için de bilimsel bir şekilde kullanılması gerekiyor. Ve 1960'larda Fransa'da ilk suda doğumlar başlıyor ve daha sonrasında özellikle Almanya, İngiltere ve Rusya'da suda doğum hastanelerde uygulanır hale geliyor. Tabii ki belli kurallar özellikle enfeksiyon riskini azaltmak için ön plana çıkmaya başlıyor. Bilimsel yayınlar geliyor. İlk yayınlar tabii ki bu konuda biraz soru işaretleri oluşturuyor ve ilk zamanlarda suda doğuma karşı bilim camiasında bir direnç oluşuyor. Çok gerekli değil, enfeksiyon riski mi var gibi. Ama zaman içerisinde o sterilizasyon koşullarının, doğum havuzlarının gelişimiyle ve bu işin kurala uygun şekle dönüşmesiyle beraber son dönemde gelen yayınlarda bu risklerin kara doğumlarından farklı olmadığı gösteriliyor ve artık Amerikan Jinekoloji Obstetri Derneği, Amerikan Ebeler Derneği, gene İngiltere'deki RCOG tarafından suda doğum gebelere bilimsel taraftan da önerilir bir doğum şekli olmaya başlıyor ve artık kılavuzlarda kendisine güvenli olduğunu kanıtlayarak yer buluyor.